Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Kyoto'da otobüsle Kinkakuji'ye yani Altın Tapınağa nasıl gideriz? Bununla ilgili bir diyalog göreceğiz. Şimdi otobüs şoförüne soruyoruz. Kono basude Kinkakuji ni ikemasu ka? E, basu dediğimiz İngilizceden geçen bus yani otobüstür. Kono basu bu otobüs. Kono basu de bu otobüs ile. Kinkakuji altın tapınaktır. Kinkakuji ni altın tapınağı. Ee, burada dikkat ederseniz iki maska demiyoruz. Gider miyiz, gidebilir miyiz diye soracağımız için bu E oluyor. İke maska. Yani bu otobüsle Kinkakuji'ye gidebilir miyim diye soruyoruz. Cevap olarak otobüs şoförü hay. Hay. Ikemasu yo. Sondaki yo söylediğimiz ifadeyi biraz daha güçlendiren bir e, ek olarak düşünebiliriz. Ikemasu yo, dekimasu yo yapabilirsin gibi. E, yes you can gibi yani ikemasu yo gidebilirsiniz tabii ki. E, veya e, iyi desu yo. Bunu da görmüştük önceki derslerde. Yani iyidir elbette tabii ki olumlu bir cevap verdiğinizde bu sondaki yo bir önceki şeyi, cümleyi güçlendiren bir e, hissiyat veriyor. Evet, gidebilirsiniz. Doko de orimasu ka? Doko de nerede? Orimas, e, oriru veya orimas e, inmek demek. Bir otobüsten, bir araçtan inmek demek. Yani nerede ineceğini soruyor. Nerede inebilirim? Baste. Baste dediğimiz şey otobüs durağı anlamında. İlk kelime bası İngilizceden geçen, e, T de Japonca'dan. Baste otobüs durağı. Baste no namae wa yani otobüs durağının ismi Kinkakuji Mae desu. Yani altın tapınak, tapınağın önü. Otobüs durağının adı.
Aso desu ka? Öyle mi? Aso desu ka? Nanbanme no basutei desu ka? Nanbanme e, kaçıncı anlamındadır. Ban e, e, rakam sıra anlamında. Banme dediğimizde kaçıncı oluyor? E, sıra sayısı. Nanbanme kaçıncı sırada ki no aitlik bildiriyor ve e, baste otobüs durağı, yani kaçıncı sıradaki otobüs durağında ineceğini soruyor. Gobanme desu, yani buradan sonraki beşinci durakta ineceksiniz demek. Beşinci durak Gobanme desu. Michi ga wakarimasen ga. E, michi yol anlamında. Michi ga wakarimasen yolu bilmiyorum. E, sondaki ga'yı eklediğimizde bu ga e, yolu da bilmiyorum ama deyip, hani Türkçedeki bir şeyi de bilmiyorum ama deyip üç nokta koyup e, böyle sonu üç noktalı bir e, cümle yapısına dönüştürüyor. Michi ga wakarimasen ga yolu da bilmiyorum ama üç nokta şeklinde düşünebiliriz. Şimdi şoför diyor ki Oriru to sugu wakarimasu yo. E, orimas inmek demekti. Oriru to indiğinizde, yani otobüsten indiğinizde sugu hemen demek. Wakarimas anlarsınız. Sondaki yo da bu ifadeyi güçlendiriyor. Yani otobüsten indiğinizde hangi yoldan gideceğinizi hemen anlarsınız demek istiyor. Suitara oshiete kudasai. Şimdi suitara dediğimiz şey e, geldiğimizde oshiete, oshiemas normalde e, Ders vermek, anlatmak, öğretmek anlamındadır. Mesela şey diyebiliriz. Sensei iro iro oshiete kudasai. İşte hocam farklı farklı şeyleri anlatın lütfen gibi. Ama buradaki oshiete e, beni bilgilendirin, söyleyin gibi tercüme edersek daha doğru olur. Yani e, işte bu Kinkakuji-mae e, otobüs durağına geldiğimizde bana haber verin, beni bilgilendirin, söyleyin lütfen demiş oluyor. Suitara oshiete kudasai. Geldiğimizde haber verin lütfen. Hay. Mochiron. Evet, tabii ki. Okane o doko ni iremasu ka? Parayı otobüs bileti için okane para demek. Bu baştaki o saygıdan dolayı gelen bir o. Okane o parayı doko ni nereye, iremasu ka nereye atayım diye soruyor. Şoför de kokodes. Burası. Otsuri o vasurenai de kudasai. Otsuri e, para üstü demek. Otsuri o vasurenai de. Vasuremas unutmak demek. Vasurenai de unutmayın lütfen demiş oluyor. Yani parayı buraya atın, para üstünde lütfen unutmayın demiş oluyor. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.